Herkese merhabalar. Trader Life e, sekiz. sekizinci bölüme hoş geldiniz. E, biraz para biriktirdim. Yani para biriktirdiğimi düşünüyorum. Günleri karıştırdım gerçi. iki veya üç gün tam hatırlamıyorum ama iki gün kesin kasadan para almadım. Şimdi kasadaki paramızı alacağız. Eğer yedi bin lirayı gördüysek o merak ettiğimiz yedi bin liralık yeri satın alacağız. Tabii orayı satın aldıktan sonra buradaki depomuza ve oradaki depoya nasıl mal alırız bilmiyorum ama nasıl olacak bilmiyorum. Görelim bakalım. Kasadaki paramızı alalım. Size konuşurken arabayı çarptı. Evet. Geldik dükkanımıza. Dükkan önünde koşmuyor. Sebebi nedir bilmiyorum. Heh, koştu şu an. Evet, dükkanımızı açtık. Yine yeni bir güne merhaba. Kasadaki parayı alıyorum ve beş bin yedi yüz yetmiş sekiz euro. yedi bin doları göremedik. Şu an altı bin dolarda kaldık. Bankadaki ve kredi kartındaki parayı çekersek yedi bin doları görürüz. Ben çok merak ettiğim için çekeceğim. Ve gidip oraya alacağız. Elektrik falan kesilirse ne olur? Hiç bilmiyorum. Ee, buradan beş yüz altmış sekiz aktaralım. Buraya. Buradan da dokuz yüz altmış sekiz aktaralım. Aa, yine yedi bin almadık. <laughs> altı bin dokuz yüz doksan dört dolarda kaldık. Kasadan neyse şimdi bir şeyler satılmıştır. Kasadaki son parayı da alalım. Çalışanlar e, ülkeyi terk edeceğimi <laughs> düşünmüş olabilir belki. Tüm parayı topladı gidiyor. Evet, yedi bin altmış iki dolarımız var. Cebimize koyduk paramızı ve orayı satın almaya gidiyoruz. Orayı satın alırsak daha büyük bir yerse ve orayı da markete çevireceksek bu biraz e, sıkıntılı bir süreç olabilir. Çünkü oraya raflarımız yok. Oraya dolduracak ürün alacak paramız yok. Bakalım nasıl olacak görelim. Şimdi o gideceğimiz yer şurasıydı diye hatırlıyorum. Bir saniye arabadan inip kontrol edeceğim. Şu an biz buradayız. Heh, oraya gidecektik galiba, aynen. Sonraki yerden sağa döneceğiz. Sonra soldan devam edeceğiz. Nasıl bir yer alacağız? Orayı nasıl şey yapacağız bilmiyorum. Burayı alırsak zaten eğer, şu an eksi yüz elliye girdik. Eğer burayı alırsak şey yapabiliriz. Ee, çok büyük bir yerse burası, arabamızı değiştirip bir kamyonet alabiliriz artık. Evet, yani güzelce arabamızı park ettik. Yani çok güzel olmasa da idare eder. Evet, Trading Company. Merhabalar, kolay gelsin, hayırlı işler.
Satılıkmış abi burası. Ne kadar istiyorsun? yedi bin. Tamam anlaştık. Al sana yedi bin. Trading Company artık benim. E neresi benim oldu? Bakıyorum. <laughs> Bana ne yaptı, ne getirdi bilmiyorum. Çünkü ne olduğunu da bilmiyordum. Trading Company. Neresi bizim oldu şu an? Yani bu abi burada durmaya devam mı edecek? Bu masalar falan benim değil mi artık? Değil. Burası bir banka gibi bir yer sanırım. Buranın bir yeri bize sattı. Ama nereye sattı? Hmm, hmm, hmm. Haritaya bakıyorum şöyle. Your shop. Orası zaten benim de. A T M. Home, evim. Food, yemek yiyebileceğim yer. Tamam. Trading Company burası. Tamam. Ama orası neresi? Ben burayı mı satın aldım? Yani burayı markete mi çevireceğiz? Çok enteresan. Evet, sağa sola bakmak istedim. Üst kata falan çıkabiliyor muyum acaba ya? Hmm, olmadı. Buralarda falan, buralara birilerini işe mi alacağım? Yok, hiçbir etkileşim yok ama kata da çıkamadım. Ve oyun kendini otomatik kaydetti. Artık geçmiş olsun. <laughs> yedi bin lirayı gömdük bir yere ama nereye gömdük hiçbir bilgim yok. Yani burayı satın aldım mı? Almadım mı? Trading. Ticaret miydi? Adam yoruluyor sürekli koşunca. Yani e, şu an ne oldu hiç bilmiyorum. En azından gidip bir marketimizi kontrol edelim. Belki marketimiz büyümüş müdür? E, belki. Yani umarım en azından öyle bir şey olmuştur. yedi bin lira para verdik. Çok para verdik ya. altmış iki dolarımız kaldı. Eksi yüz ellideyiz. Kasamızda Allah'tan biraz para birikmiştir. Kasamızdaki parayla eksi bakiyemizi kapatırız. Aa, az önce şey de yapabilirdik. O aklıma gelmedi. Kredimi kapatıp tekrar kredi çekebilirdik üstüne. Bu arabada arabanın gazı falan bitiyor ve pahalıya doluyor. üç yüz dolara falan doluyor. Ee, ben kayıt dışı sürekli malzeme getirip götürdüğüm için ee, oralarda görüyorum, biliyorum. Ama kayda denk geldi mi hiç hatırlayamadım. Hadi bakalım, marketimiz büyümüş mü? Yok, büyümemiş. Market aynı market. Out.
Ah, biz nereye aldık? yedi bin dolara nereye aldık? Abi bankayı mı soyacaksın? Hemen şu eksi bakiyemizi kapatalım. yüz elli dolar da şey aktaralım. Şimdi elektrik de kesilir az sonra. Diyorum ben çünkü. Evet, üç yüz dolarla kaldık. Artı bankaya da borcumuz var. altı yüz dolar da bankaya <laughs> borcumuz var. Ee, ne yapacağız? Ben bilmiyorum. Yani haritaya tekrar bakacağım. Dikkatimi kaçırdığım, dikkatimden kaçan bir şey mi var? Ee, yok. Ben buna biraz bakayım. Buna bakarken bu videoyu da yüklerim. Eğer siz biliyorsanız ne yapmam gerektiğini, e, söyleyin. Ona göre devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ya beklediğiniz gibi olmadı. Benim de beklediğim gibi olmadı. Ben daha büyük bir market alacağız, oraya geçeceğiz zannediyordum ama bilmiyorum, bir şeyler yanlış mı yaptım? Bakın ben de araştıracağım. Ee, teşekkür ederim. Kısa oldu ama dediğim gibi yani böyle kısa beklemiyordum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.